Ben 8'e gidiyorum, LGS öğrencisiyim. Bir test kitabı alamadım abi. Gittim adam 3 kitaba 200-300 lira diyor. Ne yapayım ben öyle kitabı? Bir test kitabı alamadım. Bir tane var sadece. Onunla ne yapabilirsek artık yapıyoruz işte. Çok pahalı yani.
80 liradan aşağı kitap bulamazsın. Şimdi sen buradan çevir bir tane genci. Bir tanesi mutluysa hayatından ben bir şey bilmiyorum. Bir tanesi mutluysa hayatından şu an ben hiçbir şey bilmiyorum.
Gelecek kaygısı yaşıyor musun bu yaşta?
Ben gelecek kaygısı yaşıyorum abi. Yani şu anki yönetimi kesinlikle desteklemiyorum.
Kaç yaşındasın? Siyaseti araştırıyor musun?
13 yaşındayım abi. Bak abi ben 13 yaşındayım. Eğer ki ben bu ülkede bu yaşta siyaset düşünüyorsam bu ülkede hiçbir şey yoktur. Bu ülkede ifade özgürlüğü de yok.
Ben geçinemiyorum abi. Yani üzerimdeki hiçbir şey bana ait değil. Bunların üzerime falan yani yardımdan aldım. Hiçbiri bana ait değil ve ben neden başkaları gibi istediğim bir şey giyemeyeyim ki?
Teneffüs yani akıllı tahtadan doları açıyorlar, ekonomiyi açıyorlar. Öyleyiz yani. Herkes araştırıyor artık.
Yani buradan Cumhurbaşkanımıza mesaj vermek istiyorum. Neden yüksek?
Silivri'de bulacaksın kendini Allah aşkına.
Bana hiçbir şey yapamazlar. O zaman faizi sıfır yap.